Merhaba arkadaşlar. Şu anda videonun çek çekildiği yer toki bölgesi. Yeni mahalle diye de geçiyor arkadaşlar. Şu an arkamda toki Camisi görüntüleniyor. Arkadaşlar, bisikletimle bir tur atayım dedim. Beni pedallar buraya sürükledi. Buraya nereden geldim bilmiyorum. Aslında doğaçlama oldu. Geldiğime de biraz pişman gibi bir şey oldum. Rahat rahat bisiklet süremiyorsun burada arkadaşlar. Bir iniş bir yokuş, bir iniş bir yokuş. Kardeşim bu ne ya? Rahat rahat bisiklet sürmek istiyorsanız bu, bu tarafa gelmeyin abi. Burada bisiklet süremezsiniz. Şimdi bak. Buradan iniyorsun. Oradan çıkıyorsun. Bir iniş oluyor, bir çıkış oluyor. Şimdi bak. Bu iniş güzel. Eyvallah. Aslında güzel de değil. Bu inerken frenlerin tutmazsa naneyi görüyorsun, naneyi. Bak mesela şu an tehlikedeyim. Arkadaşlar tehlikedeyim şu anda. Tümsek var, tümsek. Ne yapacak? Ne olacak? Allah! Şu an pedal çevirmeden gidiyorum. Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Al kaldık. Şimdi ayaklara devam. Ne oldu? Ne oldu? Bak ta az önce bak buradaydık. Şimdi neredeyim? Bir varmış, bir yokmuş. Benden size söylemesi. Hadi görüşürüz. Adios amigo.